Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français. Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Serimizin dokuzuncu videosunda falloir fiilinin, yani gerekli olmak fiilinin en çok kullandığımız zamanlarda çekimlerini çalışıyoruz. Fiili önce présent'da, sonra le passé composé, l'imparfait, le plus que parfait, le futur simple, l'impératif présent, le subjonctif présent ve le conditionnel présent'da çekimlerini yapacağız, telaffuzlarını çalışacağız. Türkçe'ye hangi karşılıkları verirler onlara bakacağız. Burada geçen zamanların Türkçe karşılıklarını da bir sonraki sayfada size anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. dokuzuncu videomuzda falloir fiilini çalışıyoruz diye söyledim. Falloir Türkçe'ye gerekli olmak karşılığını veriyor. Présent hem şimdiki zamanı hem geniş zamanı Türkçe'ye verir. Le passé composé dili geçmiş zamandır. Passé composé konusunu çok detaylı bir şekilde anlattığım bir video kanalımda var. İzleyip çalışabilirsiniz. Imparfait için ben geçmişte süren zaman diyorum. Farklı kitaplarda şimdiki zamanın hikayesi diye de geçiyor. Şöyle yazalım. Imparfait konusunu da bir videoda detaylı bir şekilde anlattım. Le plus que parfait mişli geçmiş zaman. Bu konuyu da bir videoda anlattım. Le futur simple basit düz gelecek zaman. Impératif présent emir kipi. Le subjonctif présent dilek istek kipi. Le conditionnel présent koşul şart kipi. Kipler zaman değildir ama zamanlarda çekimleri vardır. Şöyle ki videomuzda présent çekimlerini çalışıyoruz ama bu kiplerin passé çekimleri de var. En çok karşınıza çıkacak olanları présent çekimleri olduğu için bu video serimizde ben bunları aldım. Şimdi çekimlerine bakalım. Présent Türkçe'ye hangi karşılığı veriyor? Geniş zaman ya da şimdiki zaman, ki bunu cümle çevirisi videolarımızda defalarca defalarca söylüyorum. Passé composé dili geçmiş zaman. Imparfait geçmişte süren zaman ve plus que parfait mişli geçmiş zaman.
Şimdi falloir fiilinin şöyle çekelim. Je, tu diye giden şahıs zamirlerinde çekimleri yok. Falloir'ın nötr olan ilde çekimi var. Buraya yazalım nötr diye. Diğer şahıs zamirleri için çekimi yok. Dolayısıyla falloir'ı öğrenmeniz daha kolay. Şöyle gidelim. Il faut Türkçe'ye gerekir, gereklidir karşılığını verir. Bir pronom komplemanla birleşebilir. Yani il me faut diye gidebiliriz. Mesela bana bir kitap gerekiyor, bir sözlük gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Il a fallu gerekli oldu karşılığını verir. Il fallait dersek gerekliydi ya da bir tekrar belirtiyor diye düşünürsek gerekirdi karşılığını verir. Il avait fallu gerekli olmuştu gibi bir karşılığı Türkçe'ye verir. Şimdi bir tekrar edeyim. Il faut présent çekimi, il a fallu passé composé çekimi, il fallait imparfait çekimi, il avait fallu plus que parfait çekimi. Burada geçen fallu aynı şekilde plus que parfait'de de geçiyor. Fiilin participe passé'si şöyle yazalım. Participe passé diye, yani fiilin geçmiş zaman hali diyebiliriz. Buraya da yazalım le participe passé diye. Şuraya örnek bir cümle yazalım. Mesela il me fallait un bon vélo, mais je n'ai pas pu acheter desek Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Bana iyi bir bisiklet gerekiyordu. Yani imparfait çekimini aldık ama satın alamadım. Geldik fiilin futur simple çekimine. Futur simple basit düz gelecek zaman demek. Peki impératif présent emir kipinin présent çekimi demek. Fiilin emir kipinde çekimi yok. Subjonctif présent istek dilek kipi.
Ve conditionnel présent koşul şart kipi. Şöyle yazalım. Koşul şart kipi diye. Fiilin çekimine bakalım nasıl gidiyor. Il faudra dersek, il faudra gerekli olacak karşılığını Türkçe'ye verir. Subjonctif présent qu'il faille gerekli olsun gibi bir karşılığı Türkçe'ye verir. Il faudrait dersek conditionnel présent çekimini buluruz. Gerekli olur gibi bir karşılığı Türkçe'ye verir. Tekrar edelim. Il faudra dersek futur simple çekimi, Falloir fiilinin impératif présent emir kipi çekimi yok. Subjonctif présent çekimi, qu'il faille ve conditionnel présent çekimi il faudrait. Burada da şöyle bir ekleme yapalım. Buradaki il nötr demiştik. Yani il, elle şahıs zamiri gibi düşünmeyin. Buradaki nötr il mesela il fait froid, hava soğuk ya da il est trois heures, saat üç ya da il y a var yapısında kullandığımız nötr olan il. Alta da bir tane cümle yazalım yine. Il nous faudra un bon dictionnaire. Bize iyi bir sözlük gerekli olacak ya da lazım olacak diyebiliriz. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Bu videoda falloir fiilini yani gerekli olmak fiilini çalıştık. Fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Serinin başlığı La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français. Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Hangi yüz fiilden bahsediyorum? Bir videoda Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin listesini yapmıştık ve aldıkları edatları, prepozisyonları ve fiillerin mantığını incelemiştik. Şimdi bu seriyle o videoda çıkarttığımız yüz fiilin tek tek çekimlerini çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.